Merhaba arkadaşlar. M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir simülasyon oyunuyla karşınızdayım. Vending Machine Business Simulator. Yani Türkçesi otomat makinesi iş simülasyonuyla karşınızdayım. Hemen daha fazla uzatmadan konuya bir giriş yapalım istiyorum. Oyun Türkçe bu arada. Sizlerin de gördüğü üzere oyun evet kasıyor. Neden bu kadar çok kasıyor anlamadım. Bilgisayarı kullan demiş. Ben bilgisayarı kullanıyorum. Ne diyor? İşler uygulamasında bir görev al. Ha, işler buradaymış. Tamam. Mert Tunca demiş ki otomatımın işleyişi tamamen senin ellerinde. Bu görevi başarıyla tamamlarsan seni bekleyen güzel bir ödül olacak. İşini en iyi şekilde yapacağına inanıyorum demiş. Otomatı savun, otomatı onar, autosu otomata yerleştir demiş. İşi kabul et. Tamam. Şimdi gidiyoruz markete. Market uygulamasına girdim. Tamam. Bir kutu su satın al. Aldım. Tamam. Şimdi satın aldığınız ürünü giriş kattan alıp aracınızın arkasına yükleyin ve aracınıza binin. Tamam. Biraz sanki şeye göre çok geri mi kalmışım? Ne? Buradan mı çıkıyoruz? Görevler. Satın aldığın siparişi apartmanın zemin katında bulabilirsin. Ürünlerini şehrin etrafına taşımak için aracın arkasını yükle. Görevlerin otomatik olarak işaretlerini M tuşuna basıp inceleyebilirsin demiş. Tamamdır. Şimdi benim malım burada. Malımı alıyorum. Malımı aldıktan sonra burası depo. Burası asansör. Burası çıkış. Çıktım. Arabamın arkasına yükledim. Sonra arabama biniyorum. Ve diyorum ki görevi aldığın otomatik kutusuna ilerle. Görevi aldığım otomatik kutusu nerede? Ben neredeyim? Arabam burada. Kamerayı değiştirelim şöyle. Dışarıdan görelim. Ufak bir mini map çok daha tatlı olurdu. Ama şurada varmış zaten. Tamam. Popcorn Place görev yeri. Popcorn Place geldik. Şimdi savunma. Otomata saldıran müşteri uzaklaştırmak için ne gerekiyorsa yap. Otomatlar bazen bozulur. Tamir etmek için yön tuşlarını kullan. Görevde istenen ürünleri otomata yerleştir. Merak etme, görevde istenenden daha fazlasını veremezsin. Tamamdır. İlk önce şu müşteriyi ben bir uzaklaştırayım. İlkten! İlk seni. Öyle Allah'sın işte. Otomatik savun tamamlandı. Otomatik onar şimdi. Kapıyı açtık. Onar dedik. Hemen yükleniyor. Bu buna. Bu buna. Ha, bekliyoruz.
Okey. Onarma işlemi tamamlandı. Şimdi kapat. Ondan sonra gidiyoruz arabamıza. Diyoruz ki suyu al. Sonra suyu al. Kapağı aç. Ürünü yerleştir. Tebrikler. İlk görevinizi tamamladınız. İlk otomatik makinenizi satın almak için birkaç görev daha tamamlayın. Otomatik makinesi konumu satın alın ve satın aldığınız otomat makinesine yerine yerleştirin demiş. Tamam, şimdi bunu kapağını kapat. Kutuyu yerleştir. Yerleştirdik. Şimdi oyun. Onu ben size söylemeyi unuttum. Pardon, çok özür dilerim. Çıkışını 8 Kasım 2024 tarihinde yaptı. Çok daha yeni bir oyun. Ben bunu 24 Aralık'ta çekiyorum. Yani 1,5 ay sonra falan çekiyorum oyunu. Şimdi aracımıza binelim. Geri geri gelelim. Evim burada. Evim buradan işaretliyorum. Haritamda görebiliyor muyum? Evimi görebiliyorum. Hemen buradan evime doğru bir yol alıyorum. Çünkü bilgisayarım orada. Bütün görevlerimi oradan da aldığım için mecburen o tarafa gitmem gerekiyor. Saat sabahın 8'i. Evime gelmiş bulunmaktayım. Araba mekanikleri bir tık kaba. Ama tabii sonuçta bu bir simülasyon oyunu. Burası bizim neymiş? Depomuz ama depomuz şu anlık kapalı. Asansöre binebiliyor muyuz? Hayır. Merdivenlerden çıkmamız gerekiyor o vakit. Evime geldim. Bilgisayarımı açtım. İşler kısmına. Abo, bu ne böyle? Tuzlu kraker demiş. Yerleştir. Bu otomatımı onar diyor sadece. Bu hem yerleştir hem onar hem savun diyor. Bu ha, iki ürün yerleştir diyor. Anladım. Böyle böyle görevlerimiz mevcut. Şimdi 648 dolarımız var. Bunun bir zamanı var mı peki? Zamanı yok gibi. Buradan hızlı bir alım da yapabiliyoruz. İşi kabul et. Sonra buraya gel. Bu görev için ürün gerekli değil. İşi kabul et. Ha, kabul edebiliyorum. Birden fazla işi kabul edebiliyorum. Tamam, çok güzel. 5 tane yerleştirecekmişiz. İşi kabul et. İşe şeye gerek yok. İşi kabul et.
Bundan bir tane alalım. İşi kabul et. Kabul et. Kabul et. Kabul et. Güzel. Bayağı bir iş aldık. Şimdi bunların hepsini aldığımıza göre. Ama önceden gitmeden önce otomat uygulaması hiç otomatın yok gibi görünüyor. Yeni bir tane satın alıp şeye başlayabilirsin demiş. Onu gençler marketten direkt buradan da sipariş verebiliyoruz. Otomat makinelerinden buradan sipariş veriyoruz. Depomuz yok. Faturalarımız daha yeni başladığımız için yok. Buradan depo kredileri 500 dolara açabiliyoruz. Logo tasarımını ben buradan kendim yapabiliyorum. Gayet de güzel. Bankadan 500 dolar çekebiliyoruz. Seviyemiz arttıkça daha fazla çekebiliyoruz. Bu da işleri nasıl yapacağımıza dair bir şey. Otomasyon sistemleri. İşlerinizi hızlandırmak ve kendinizi atmak için en iyi otomasyon çözümleri burada. En yeni teknolojiyle donatılmış ürün ve hizmetlerimiz. İşletmenizi bir adım öne taşımak için tasarlandı. Otomatlarınızı daha verimli yönetin, iş süreçlerinizi otomatize edin ve müşteri memnuniyeti arttırın. Hemen inceleyin ve otomasyon dünyasının avantajlarını keşfedin. Servisler dediği zaman ürünler görevde ve sahip olan otomattan kolay tamir edin. Değerli zamanınızı kazanın. Sınırsız kullanım demiş. Admin tamir hizmeti bu ne? Başlattığınız hizmetleri istediğiniz zaman ücretsiz olarak durdurabilir veya yeniden başlayabilirsiniz. Gün içerisinde aktif olan tüm hizmetleri bu panelden kolayca takip edebilirsiniz. Ayrıca günün sonunda aldığınız hizmetleri ücretleri ertesi günkü faturanıza yansır. Tamam, neler olabileceğinize buradan baktık. Para sayacı mı? Sayacak param var mı? Sayacak param yok ki. Yani o kadar çok param yok. Şimdi şunu alalım. Bunu hemen buraya atalım. Sonra diğer ürünümüzü de alalım. Onu da buraya atalım. Tamam. Şimdi sırayla mekanlara gidelim. Derken bir tanesi zaten hemen buradaymış. Lan! Gel buraya. Yürü git. Eşek seni. Milletin otomatına niye şey yapıyorsun? Yukarı, sağ, yukarı, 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 sağ, yukarı. Ay sol yukarı. Bu iş bitti. Sıradaki. Şurada bir tane otomat var. Buradaki ne? Onlar ve ürün ekle.
Vay. Farklı farklı şeyler var. 3 su. Benim suyum nerede benim? Hah. 5 tane su ekleyeceğiz şimdi. Oy dur lan. Al bakayım. Ha, ürünü yerleştir. 5. Tamam. Suyumuzu ekledik. Şimdi sıradaki. Sıradaki otomat. Şurada bir otomatım var. Şuralarda otomatım var. İn balım. Otomatı onar. Farklı otomatlar da var. Güzel. 6, 6, 2, 5, 3, 8, 9, 4, 1, 8. Tamam. Kapıyı kapatabilirsin. Hadi gidiyoruz. Sıradaki otomatçı geldi hanım. Otomatçı. Şurada hemen önümde var. Araç durmuyordu. Dur. İneceğim dur. Bu ne diyor? Bu da onar diyor sadece. İyi. Aşağı, sağ, sol, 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 yukarı, sağ. Tamam. Bu da tamam. Sıradaki. Şurada hemen Sugar ve Space var. Bu da hem savunacağız hem onaracağız hem ya da ürün koyacağız. Bakalım hemen. Sen eşeksini. Ağlarsın işte. 3, 7, 5, 1, 8, 3, 4, 8, 1, 6. Kapıyı da kapatalım. Hadi gidelim. Sonraki. Sıradaki otomat. Şurada var bir tane. Otomatçı. Otomatlarınız onarılır, dizilir, konulur, göçülür. Şimdi bu hem onaracağız hem yerleştireceğiz. İlk önce onaralım. Evet. Tamam. Onarma işlemimiz okey. Şimdi tuzlu kraker, su. İlk önce suyu alalım. Hemen şurada gösteriyor zaten. Zaten olduğundan fazla yerleştiremiyorsun demişti. Sonra sen gel. Ürünü yerleştir. Tamam. Sonra tuzlu kraker.
Bu kraker de buraya. Tamam. Bunun da görevi tamam. Kapısını da kapatalım ve gidelim. Sıradaki. Akşam olmadan tüm görevleri bitirmek istiyorum. Şuralarda bir de bu tarafta var. Tüm görevleri yapabiliyoruz o zaman. Ben onu görebilmem lazım aslında. Ne bileyim, bir tablet tarzı bir şey olmalı. Ben görevlerin hepsi yapıldı mı yapılmadı mı onu görmek istiyorum. Lan eşek sıpası. Git yürü git. Git seni. Öyle anlarsın işte. Milletin otomatına ne dokunuyorsun lan? Dengesiz. Su, hemen su koyalım. Otomata su yerleştirelim. Kapak açılabiliyormuş. Niye açmıyorum ki? Kendimi zorluyorum. İş sahibi. Vending machine yerlere her otomatın bir yere ihtiyacı var. Haritadan satın alınabilir. Onlara işaretle ve satın al. Market üzerinden bir iş otomat siparişi ver ve aracına yerleştir. Otomatı yerine yerleştir ve ürünlerle doldurmaya başla. Ürünlerini fiyat belirlemeyi unutma. Tamam, teşekkür ederim. Ama ilk önce aldığım işleri yapmam lazım. Teşekkürler. Kapat. Geleyim, başka nerede vardı? Şurada var. Bitme var. Bir de popcorn var. Şimdi bu onarılmış. Su ve tuzlu kraker istiyor. Ne ne? Bu patates çipsi. Tuzlu kraker. Tamam. Bu da su. Bu da tamam. Son bir yerim kaldı. Şimdi şöyle ortada görebilecek miyim? Ha, bitmi var şurada. Ondan sonra eve yolculuk ve kendi işimizi kurmaya bir adım daha yaklaştığımız alana doğru ilerleyeceğiz. Sen sadece onarma işlemi. Tamam. Sağ yukarı, sağ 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 sol aşağı. Dın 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 dın. Tamam mıyız?
Tamamız galiba. Görünürde haritada başka onarılacak veyahut da malzeme konulacak herhangi bir şey yok. Saat akşam 4.30 oldu. Ve akşam saat 4.30'a kadar ben bütün işlerimizi hallettim. Şimdi direkt eve yardırmaca. Enhen. Koştum geldim. İşte buradayım. Eve gidiyorum. Alacağım yeni siparişler. Yanlış çıktım. Evet geldim. 751 dolarım bulunmakta. İş dediğim zaman evet yine bir sürü iş gelmiş bulunmakta bana. Marketten otomat makineleri diyeceğim. Sepet ekle diyeceğim. Ne diyorsun ya? 900 900. Benim o zaman bir tık daha iş yapmam lazım ki ilerletebileyim. Şöyle yapalım. 500 dolar. Benim otomat için 1000 dolar ihtiyacım var. Böyle bayıltırım lan adama. Çık sıpası seni. Adam artık nasıl yapıştırdıysa. <laughs> Yarın yokmuş gibi yapıştırdım adama. Çöp kutularını kullan. İçi boş olan kutuları çöp kutusuna atabilirsin. Boş kutuya ihtiyacın olursa otomatların altından almayı unutma. Arada otomatların kazandığı nakit paraları toplayıp saymayı unutma. Tamamdır. Çöp kutularım burada. Evet. Gel canım. Sen de şöyle kapatalım. Hadi gidelim. Bak şimdi bir tane daha yapacağım bunu. Bulabilirsem ondan bir tane daha yapacağım. Ya. Ben o bayılacağını tahmin etmiyordum. Lan! Lan bana bak. <laughs> Bu komikti işte, bu güzeldi. 2 9 8 5 5 2 4 6 3 6. <laughs> Hoşuma gitti. Ben tam stres atmalık ha. Hadi görüşürüz.
Ben tek şaplakla gönder. <laughs> Tek şaplak elle gönderiyordum. Dur. <laughs> Hoşuma gitti. Bundan alacağım sadece. Ay. Dur dur, nerede? Ha geldi geldi lan. Şansıma var ya. Şişt, gel lan buraya. <laughs> O benim hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ay ay. <laughs> Mükemmel ya. Tamam tamam, olur olur. Nerede su? Ha, burada. Sadece hak edene. Hak etmeyene şaplak yok. Gece saat 11 olmuş. Artık yatalım. Uyuyalım. Müşteriler 0. Deneyim 232 XP kazanmışım. Toplam bakiyem 759 dolarmış. Yeni güne başlayalım. Şimdi buradan hemen işler diyelim. İşler demeden önce peki ben bankadan 10 gün yapsak 55 dolar öder miyiz? Öderiz. Erken ödeme 550 dolar. İyi, bankadan para çektiğimizde artık resmi olarak Steam'de doğrulanmış oldu. Şimdi buradan markete geldiğimizde sepetimizde zaten bu vardı. Satın al diyoruz. Satın aldıktan sonra cebimize 297 dolar kalıyor. Otomat 1. Hem de mat. Otomat. Otomat aşağıdaydı. Gidelim alalım. Elimizde malzememiz de var nasıl olsa. Al. Yüklendik. Yüklendik, gidiyoruz. Yerleştirebiliyor muyum tabii, o da var. 35 dolar. Otomat makinesinin yeri. Yerleştirdik. Kapağını aç. Onarmama gerek yok. Şimdi gelelim tuzlu krakerlere. Ürünleri yerleştirdim. Tamam. Çöpüm nerede benim? Burada. Evet. Şimdi fiyatı belirleyelim. Ortalama maliyeti 1 dolar. Piyasa fiyatı 2 dolar. 2 dolar o zaman. 12 değil, 2 dolar. Tamam. Fiyatı belirle. 2.25. 2.50 yapalım bunu da. Onar. Lan daha makineyi yeni aldım. Ne ara bozuldun? Hı, aktifleşti. Şimdi yer fıstığı.
Tamam. Bu değil de bende kalsın. Kapat. Çalışıyor mu otomat? Lan hayır. Ha, koy. Otomat 1. Vending go. Göreceğiz artık. Ben hemen şuradan gideyim. İş alayım birkaç tane. Stok %92. Otomat bir arızalı onarmanız gerekiyor. Nasıl arızalı ya? Daha yeni. Hemen buradan bakalım. İş iadesi. Yine aynı şeylerden devam ediyoruz. Otomata baktık mı? Nakit para var. Otomatından bu parayı toplayıp para sayma makinesine saymayı unutma. Kart işlerinizden biriken param var. Sağ üstteki tuş ile biriken parayı toplayabilirsin. Ha şu. Güzel. Buradan nakit nakit. 2 dolar 2 dolar. Ha burada gözüküyor her şey. Ne zaman satılmış, ne satılmış. Neyden ne kadar var? Neyden ne kadar var burada gözüküyor. Abi mükemmel ya. Bunlardan böyle sıralı olduğunu düşün işte. Tak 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 tak. O zaman iş dönecek. O zaman parayı vuracağız. O zaman neyse. 55 dolar günlük çok rahat bir şekilde öderiz. Mesela otomat uygulamasında burada sadece 63 dolar kredi kartından gelen bir para var. Yani ben hiçbir şey yapmıyorum. Tek bir otomat benim bankaya olan borcumu çok rahat bir şekilde kapatır. Hemen gidelim. Eksiklerimiz varmış. Onları bir tamamlayalım. O eksikmiş. Tamam. Suyu yaptık. Şimdi diğerlerini alalım. Otomat uygulamasından %98 doluyuz. Her ürünümüzden var. 65 lira topladığımızda topladık. 65 dolarımız da buradan geldi. Bir de nakit paramız var. Onu da alırız. Herhangi bir arızamız yok. Vuran kıran da yok. Güzel. Otomatımız sessiz ve sakin. Şimdi buradan bildirimleri ben bir temizleyeyim. Nereden alınıyor ona bir bakalım. Paramızı alalım. Bugün de böyle bitirelim. Ondan sonra ben biraz ilerlerim oyunda. Öyle devam ederiz. Şimdi burada parayı nereden alıyoruz? Parayı buradan alıyoruz. Aldım. Kapattım. Devam. Şimdi nakit taşıma. Hemen çıktı zaten. Sağda göreceğiz gibi. Levelin hemen altında. Bunu hemen para sayma makinemize gidiyoruz. Parayı sayıyoruz.
Başla. 40.50 dolar da buradan aldık. Gayet bence güzel. Yani 100 dolarlık bir satış yapmışız. 9 tane müşteri gelmiş. Toplam 1066 dolar giderimiz var. Fatura ödememiz yok. Ve uyandık. Eksi 25 ne? Bazı faturalar otomatik ödendi. Neden? Ben otomatik ödeme talimatı vermedim. Otomasyonum yok. Onun için herhangi fatura ödemeyeceğim. Banka kredisi var. Fatura ödeme tarihi 2 gün. Son ödeme tarihi 2 gün. 0 gün kaldı diyor. Tamam, bunu ödeyelim o zaman. Ondan sonra 2 gün kaldı. 1 gün kaldı. Kira. 25 dolarda bir kiramız varmış. Onu da bir ödeyelim. Otomat yeri faturası 2 gün kalmış bunun da 15 dolar. Yani benim ekstra şu işlerden de kovalamam gerekiyor aslında bakarsanız. Evet arkadaşlar. Vending Machine Business Simulator'dan otomatik makinesi iş simülatöründen bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde ben biraz ilerleteceğim. Birkaç tane daha makine alırım. Ondan sonra devam ederiz. Umarım izledikleriniz hoşunuza gitmiştir. M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çanı açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.